Söyleyebilirim. Antalya'daki maçlardaki tempomuz yok. Onu da sahaya bağladık.
Evet, al üstte. Evet, evet bravo, süper, harika. Dinle, yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel, dinlendir, süper. Gel hemen hocam, bak, evet. Gel, Ümit gel, kısa, evet. Hüseyin, çık, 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 çık. Evet. Hadi, al sen. Hadi, bravo, gel kısa, evet. Azot, gel. Evet. Gel kısa. Güzel, bravo. Bravo. Sonuncu ters taraf.
iki, bir, iki, üç, dört, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört,
Bravo. Sedat Hoca.
yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz,
Aferin. yirmi dokuz, otuz.
yedi,
Bir abi.
sekiz.
Nasıl abi?
Bak orada yeme.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi be Burak.
Hadi, hadi iyi savunma.
Bir top alalım. Edo, bırak, bırak. Abi serbest. Alalım mı? Nerede? Çık abi, çık, çık.
Hadi gel, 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 gel.
Rıdvan buradan. Dikine, dikine Rıdvan.
Gel.
Haydi Gagas.
Hadi, hadi.
Hey. Haydi. Gel. Hadi.
Kerim.
Duş attım Kerim. Haydi.
Uza. Aferin.